Merhaba, biz Seyab ailesi. Yöresel ürünler üretmeyi, doğayı, hayvanları ve tüm canlıları çok seviyoruz. Ürettiğimiz ürünleri sizlerle paylaşmak istiyoruz. Bizimle irtibata geçerseniz mutlu oluruz. Yöresel ürünlerimizden birkaç tanesini sayacak olursak, sirke, aromatik yağlar, salça, pekmez, pestil, kurutulmuş köy sebzeleri, kurutulmuş taze ot ve aromatik baharatlar, zeytin, zeytinyağı, ceviz gibi sıralayabiliriz.